Gençler selamünaleyküm. E, Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi konu anlatım videolarımıza bu üniteyle devam ediyoruz. Konumuz temel değerlerimiz. Aynı zamanda bu üniteye ait soru çözüm videosunu da kanalımızdan ulaşabilirsiniz dedikten sonra neler öğreneceğiz hızlı bir şekilde bakalım. Birinci olarak toplumumuzu birleştiren temel değerler nelerdir onları göreceğiz. İkinci olarak dini bayramlar, önemli günler ve geceler konusunu göreceğiz. Üçüncü olarak da ünite sorularını e, test olarak ve klasik olarak anlatmaya çalışacağız. Aynı zamanda kanalda diğer derslerinizin videolarını ve yazılı hazırlık videolarını bulabileceğinizi unutmuyorsunuz. E, hemen hızlı bir şekilde geçersek, şimdi toplumun, insan içerisinde yaşadığı toplumun e, birleştiren, bu toplumu var eden bazı temel değerler vardır. Bunlar kişileri, insanları bir arada tutan ve toplumu oluşturan e, şeylerdir. Şimdi bu değerler sayesinde bireyler e, ne yapar? Sevgi, saygı, hoşgörü gibi bir arada yaşama kültürünü e, oluşturur ve geliştirir diyebiliriz. Değer dediğimiz şey nedir? Şöyle bir değerin tanımına bakarsak, üstün nitelik, meziyet, kıymet e, gibi anlamlara gele, gelen bu kavram e, bir ulusun, bir milletin, bir ülkenin sahip olduğu maddi ve manevi. Bakın maddi elle tutulan, manevi işte biraz daha hani elle tutulmayan değerler diyebiliriz. Mesela nedir bu değerler? Bakarsak işte sorumluluk, sabır, sevgi, saygı, yardımseverlik, adalet, dostluk, vatanseverlik, dürüstlük, öz denetim gibi şeyler toplumu ayakta tutan, birlik beraberliğimizi sağlayan temel değerlerimizdendir. Bunlar temel değerlerimiz. Şimdi bir de toplumu e, ve bu değerleri aslında etkileyen bir kavram var. Din. Sözlük anlamı adet, yol, gidişat gibi anlamlara geliyor. Terim anlamı ise akıl sahibi kişilerin, bakın akıl sahibi kişilerin e, kendi istek ve hür iradeleriyle hayırlı olan şeyleri götüren ilahi kanunlara din diyoruz. Peki e, İslam'ın, İslam dininin e, din kardeşliğinin en güzel örneğini biz nerede görüyoruz? E, Ensar Muhacir kardeşliğinde. Yani ensar dediğimiz kavramı az sonra anlatacağız. Ama kısaca bir giriş yapalım. Muhacir dediğimiz kavramdan başlayalım. Hani hicret diye bir kavram vardı hatırlarsan. Hicret. Ne, neydi hicret? Mekke'den Medine'ye Müslümanların göç etmesiydi. Mekke'den göç edenlere Müslümanlara muhacir diyorduk. Medine'de muhacir olan, yani Mekke'den gelen Müslümanlara yardım edenlere de ensar diyorduk ve bunlar birbirleri arasında kardeşlik kurmuştu. İşte bu kardeşlik de günümüzde örnek bir kardeşliktir. Çünkü Medineli ensarlar bütün mal varlıklarını Mekkelilerle paylaşmıştı. Ee, İslam da işte toplumsal birlik ve bütünlüğün, sosyal hayatın düzenini bozan, insanları birbirine düşüren kötü davranışlarda, değerlerde yasaklanmıştır. Nasıl e, iyi değerler toplumu birleştiriyorsa kötü değerler de ne yapıyordur? E, toplumu bölüyordur. Mesela israf. E, para israfı, su israfı, zaman israfı, iftira, başkasına işte e, hakkında yalan yanlış e, bilgiler söyleyerek o kişiyi e, toplum içerisinde kötü düşürme.
E, yalan, e, cimrilik ve e, kıskançlık gibi şeyler e, toplumun birlik ve bütünlüğünü bozan e, kötü davranışlardır. Aynı zamanda hırsızlık. Buna işte birçok şeyi e, ekleyebilirsin. Hatta dedikodu, kovuculuk da bunlardan. Şimdi devam edersek insanları birbirine yaklaştıran sevgi, dostluk, kardeşlik duygularını canlandıracak davranışlar e, emredilmiştir. Kötü duygular yasaklanırken mesela bunlar nelerdir? E, insanları birbirine yaklaştıracak güzel değerler: selamlaşmak, işte hastaları ziyaret etmek, akraba ziyareti yapmak, anne babaya e, itaat etmek, hediyeleşmek ve komşu hakkını gözetmek, bunlar iyi değerlerdendir diyebiliriz. E, bunların yanında Müslümanın Müslüman üzerindeki hakları altı tanedir. E, Peygamberimizin hadisine göre, sözüne göre. Şimdi onunla karşılaştığı zaman selam vermesi, hastalandığı zaman onu ziyaret etmesi, davet ettiğin zaman, davet edildiğin zaman davete katılman, e, nasihat istendiği zaman nasihat etmesi, e, aksırıp yani hapşırıp e, Allah'a hamd ettiğinde ona dua ile karşılık vermesi, öldüğünde cenazesine katılması. Mesela şu hapşırma ile ilgili e, hemen e, bilgi verelim. Ne diyorsun? Hapşırdığın zaman elhamdülillah diyorsun. Karşıdaki kişi sana yerhamkallah diyor. Sen de ona yehdine ve yehdikümullah diyorsun. Devam edersek ibadetler de aynı zamanda hem birey için, kişi için e, Allah ile arasında hem de inananlar arasında bir bağ oluşturur mu? Oluşturur. İşte bu ibadetler kişilerdeki ahlaki değerlerin yerleşmesini, pekişmesini sağlar ve insanlar arasındaki e, sevgi ve saygıyı ne yapar? Arttırır. E, bu ibadetler nerede yapılır? E, evlerde ve toplu halde camilerde. O zaman cami kelimesini şöyle bir tanıyalım. Cami kelimesi toplayan, bir araya getiren gibi anlamlar, anlamlara geliyor. Toplanılan yer anlamına da gelebilir. E, bu açıdan camiler önemli. Toplumumuzdaki değerlerden birisi de e, peygamber ve Ehl-i Beyt sevgisi. Şimdi Ehl-i Beyt ne demek? Ev halkı anlamına geliyor. Önce onu söyleyelim. E, ve İslam'ın ilk dönemlerinden beri Hazreti Peygamber'in ailesi ve soyu için kullanılan bir kavram. Ehl-i Beyt'i kimler oluşturuyor bakarsak Hazreti Muhammed, Hazreti Ali, Hazreti Fatma, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin. Burada Hazreti Muhammed'in hem amcasının oğlu hem damadı Hazreti Ali, Hazreti Fatıma Hazreti Muhammed'in kızı, e, Hazreti Hasan ve Hüseyin ise torunları. Yani Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'nın çocukları. Değerlerimizden birisi de vatandır. E, vatan sevgisidir. Vatan denilen toprak parçası bir milletin bağımsız olarak yaşadığı yerdir gençler. Şimdi bu vatanda e, yaşayan e, insanlara din, dil, tarih, kültür birliği içerisinde aynı toprak parçası üzerinde yaşayan insan topluluğuna da millet denir. Bakın, vatan bir toprak bütünü, millet orada yaşayan insanlara verilen isim.
Değerlerimizden birisi de bayraktır ve bayrak sevgisidir. Bayrak da bir milletin bağımsızlığının, birlik ve beraberliğinin sembolü olarak kabul edilir. Ee, bizim bayrağımız da e, rengini, yani kırmızı rengini şehitlerimizin kanından e, almıştır diyebiliriz. Yine e, bağımsızlığın sembollerinden ve değerlerimizden birisi de İstiklal Marşımızdır. İstiklal Marşımızın yazarı biliyorsunuz e, şair, milli şair Mehmet Akif Ersoy'dur. E, hürriyetin sembolü bayrağımızın e, dalgalanması için e, atalarımızın yaptığı fedakarlıklar da milli marşımıza ne yapılmıştır? E, anlaş, anlatılmıştır. Bunu hatırımıza tutmak için e, törenlerde veya işte hafta başında, hafta sonunda okullarda İstiklal Marşı'nın okunması da bizim görevlerimiz arasındadır. Şimdi vatan, millet, bayrak gibi kutsal değerleri canı pahasına savunup bu uğurda yaralananlara e, gazi, ölenler ise şehit denir. İşte asker, polis gibi e, vatan için ölenlere şehit, kalanlara gazi diyoruz. Devam edersek e, dinimizde şehitlik ve gazilik en yüce mertebelerden birisidir. Hatta şöyle denir, e, peygamberlerden sonra şehitlik makamı gelir. Gelelim dini bayramlar, önemli gün ve geceler. Yine bunlar da değerler kapsamında söylenebilir, anlatılabilir. Şimdi e, bayramlar, önemli gün ve geceler yine toplumsal bütünleşmeye katkı sağlayan unsurların e, başında geliyor. Mesela bunlardan örnek olarak ne diyebiliriz? Kandiller, işte cuma günleri, cuma namazı, Ramazan ve Kurban bayramları e, gibi değerlerimiz, günlerimiz toplumu bütünleştiren, birlik beraberlik duygusunu pekiştiren önemli günlerdendir. Cuma günlerinde ne olur? Cuma günlerinde Müslümanlar büyük kalabalıklar halinde toplanır. Allah'ı anmak ve ibadet etmek için cuma namazı kılınır. İşte sadece namaz kılınmaz. Onun öncesinde hutbe dediğimiz, vaaz dediğimiz insanlara nasihat edilen bir konuşma yapar imam. Ee, Cuma günü özellikleri bunlar. Şimdi bayramda ne olur? Dini ve milli bakımdan önemli olan e, toplumca kutlanan günleri biz bayram günleri diyoruz. E, dini olarak İslam'da iki büyük bayram vardır. Birincisi Ramazan, ikincisi Kurban Bayramı. Ramazan Bayramı ram, öncesinde Ramazan ayında oruç tutulur biliyorsun. Kurban Bayramı'nda da insanlar e, kurban keser ve etlerinin üçte birini ihtiyaç sahiplerine dağıtır. Şimdi Müslümanlar cuma ve bayramlar dışında bazı gün ve geceleri de mübarek kabul etmişlerdir. İşte bunlar arasında halk tarafından kandil olarak bilinen özel gün ve geceler vardır. Peki bu kandil günleri nelerdir bakalım. İşte Kadir Gecesi, Mevlid Kandili, Berat Kandili, Regaib Kandili, Miraç Kandili gibi beş tane kandil sayabiliriz. Peki bunlarda ne olmuş bir bakalım hemen.
Mevlid Kandili Hicri takvime göre Rebiülevvel ayının on ikinci günü ve Peygamberimizin dünyaya geldiği gecedir. Gece olarak kabul edilir. Ee, yani Mevlid Kandili Hazreti Muhammed'in doğmuş olduğu e, gecedir diyebiliriz. Bu gecede Hazreti Peygamber'e salatü selam getirilir. Ee, onun e, örnek olmasından, özelliklerinden bahsedilerek e, hatırlanmaya çalışılır. Regaib nedir? Recep ayının ilk cuma gecesidir. Bu gecede dua etmek, Allah'tan bağışlanma dilemek, Kur'an-ı Kerim okumak, Peygamber'e salatü selam getirmek, ibadet etmek tavsiye edilmiştir. Yine Miraç Kandili Recep ayının yirmi yedinci gecesidir. Beş vakit namaz bu gecede farz kılınmıştır. Bu gecede Hazreti Peygamber Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürülmüş. Oradan, yani Mescid-i Aksa'dan göğe yükselterek Allah'ın ayetleri ve olağanüstü nimetleri verilmiştir diyebiliriz. Berat Kandili Şaban ayının on beşinci gecesi olup Müslümanların günahtan kurtulup Allah'ın affını elde etmeyi umdukları gecedir. Ve e, Hazreti Peygamber Berat Kandili'nin ibadete geçirilmesini ne yapmıştır? Tavsiye etmiştir diyebiliriz. E, Kadir Gecesi'nde Ramazan'ın yirmi yedinci, yirmi yedinci gecesidir. Bu Ramazan ayındadır. E, Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı gece Kadir Gecesi'dir. Ve Kur'an-ı Kerim'de bu gecenin bin aydan daha hayırlı olduğu bildirilmiştir diyebiliriz. Şimdi tüm bunlardan sonra ünite değerlendirme sorularıyla devam edersek, birinci sorumuz diyor ki toplumumuzu birleştiren temel değerler nelerdir? Bunları e, videoda uzun uzun anlattık. Yine dini bayramlarımız hangileridir ve bayramlarda neler yapılır bunları da anlattık. Şehitlerle ilgili bir ayet örneği veriniz. E, bu videoda geçmedi, ben söyleyeyim. E, şöyle diyelim. Allah yolunda can verenlere ölü demeyin. Onlar diridir, siz bilmezsiniz diye bir ayet var. E, bir ayet örneği bu şekilde vermiş olduk. Şimdi e, şey sorularına geçersek, test sorularına diyor ki aşağıdakilerden hangisi toplumda birlik ve beraberliği bozan davranışlardan değildir? Cimrilik, yani eli sıkı olmak, insanlara hiçbir şey vermemek, e, bu bozar. Dedikodu, yani insanlar hakkında arkadan konuşmak, bu da bozar. Yalan, iftira gibi şeyler bozar. İtaat dediğimiz annenin babanın sözünü dinlemek, büyüklerin sözünü dinlemek bozmaz. Aksine pekiştirir diyebiliriz. E, Denizli şıkkı doğru. Aşağıdakilerden hangisi bu mübarek gecelerden biri değildir? Ee, Müslümanlar cuma bayramlar dışında bazı gün geceleri de mübarek kabul etmiştir. Mesela bunlardan az önce anlattık. Berat Kandili bu gecelerden birisidir. Kadir Gecesi bunlardan birisidir. Mevlid Gecesi bunlardan birisidir ama yılbaşı gecesi bunlardan birisi değildir.
Ceyhan şıkkı doğru diyebiliriz. Şimdi üç ile devam edersek. Nokta nokta bir milletin bağımsızlığının, birlik ve beraberliğinin sembolüdür. Verilen boşluğa hangisi getirilmelidir? Şehit dediğimiz şey e, vatan için e, can veren kişiye verilen kavram. E, vatan için yaralanan, ölmeden kalan kişiye de gazi deniyordu. Vatan zaten kişilerin, milletin üzerinde yaşadığı toprak bütünüydü. Bayrak ise bağımsızlığın sembolü olan şeydir. Bursa şıkkı doğru diyebiliriz. Dördüncü sorumuza ne diyor bize bakalım. Verilen davranışlardan kaç tanesi bayramlarda neler yapılır sorusuna cevap niteliğindedir. Bayramlarda e, hediyeleşmek var. Güler yüzlü davranmak da var. Hastaları ziyaret etmek e, bir kalsın. Akrabayı ziyaret var. Helalleşmek var. Aslında hastaları ziyaret etmek de var. Hepsi e, kaç tanesi? Hepsi yani beş tanesi de bayramda yapılabilecek şeylerden D şıkkı doğru diyebiliriz. Son sorumuza bakarsak diyor ki yukarıdaki bilgisi verilen kandil aşağıdakilerden hangisidir? Bu gece Hazreti Peygamber Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürülmüş. Oradan göğe yükseltilerek ona Allah'ın ayetleri ve olağanüstü nimetleri verilmiştir. Buna ne diyoruz biz? Miraç kandili diyoruz. Hatta Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürülmesine aslında biz gece yürüyüşü anlamında İsra diyoruz. Ve Mescid-i Aksa'dan göğe yükseltilmesine, e, yani Allah katına yükseltilmesine de biz Miraç diyoruz. Bu olaya da aslında İsra ve Miraç olayı diyoruz. Ekstra bilgi vermiş olalım. Burada e, anlatılan Miraç kandili e, Adana şıkkı. Şimdi e, bu şekilde bitirdik. beşinci ünite konumuz olan temel değerler konumuzu bu şekilde tamamladık. E, kanalımızda bu üniteye ait soru çözüm videolarını ve yazılı hazırlık videolarımızı bulabilirsiniz. Diğer derslerinizin, yani bu ders dışındaki derslerinizin konu anlatım ve soru çözüm videolarını da yine kanalımızda ulaşabilirsiniz. oz akademi nokta net, w w w nokta oz akademi nokta net isimli web adresimizi ziyaret etmeyi unutmayın. Ee, gün geçtikçe bu siteyi iyileştireceğiz. Ee, kanala abone olmak ücretsiz gençlik. Abone olarak videolarımızı beğenir, e, yorum ekler, arkadaşlarınızla paylaşırsanız da seviniriz. Yazılarınızda, derslerinizde başarılar. Kendine iyi bak. Selamette kal.